Verilmesinden dolayı da ben sevgili başkanım Aziz Kocaoğlu'na bir kez daha teşekkür ediyorum. Köprü ilçemize hayırlı uğurlu olsun diyorum. Hepinize saygılar ve sevgiler sunuyorum.
Evet, Başkan Sayın Tahir Şahin'e konuşmaları için teşekkür ediyoruz. Ve değerli konuklar, törenimize şimdi konuşmalarını yapmak üzere ulaşımda yaptığı projelerle örnek olan İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Aziz Kocaoğlu'nu kürsüye arz ediyorum.
Sayın Milletvekilim, Sayın Menemen Belediye Başkanım, Foça Belediye Başkanım, siyasi partilerimizin ilçe başkanlığı, kendi partimize o sempatiyle oy verilmesini sağlamaya çalışırız. Bizim asli görevimiz bu. Yerel seçimde de diğer adaylarla birlikte yarışırız. Bizim de yaptığımız, yapmak istediğimiz konu budur. Ama Türkiye genelinde seksen bir vilayete baktığınızda Hiçbir belediye üzerinden siyaset yapılmıyor. Sadece ve sadece İzmir'de belediye, Büyükşehir Belediyesi ve ilçe belediyeleri ama ağırlıklı olarak Büyükşehir Belediyesi üzerinden siyaset yapılıyor. Biz sana vuralım, eleştirelim, hırpalayalım, senin üzerinden siyaset yapalım, senin üzerinden oy toplayalım ama sen sus, konuşma, cevap verme deniyor. Bunu hak etmediğimizi hem hizmetlerimizle hem de duruşumuzla hak etmediğimizi, İzmir'in de genel siyaseti konuşmak istediğini, hemşerilerimizin de genel siyaseti konuşmak istediğini, yereli bir tarafa bırakmak istediğimizi her konuşmamda hemen hemen ifade ediyorum. Değerli arkadaşlar, onun temeli atıldı Bayraklı'da. Narlıdere'de Yaşar Kemal Kültür Sanat Vadisi'nin temeli atıldı. Karşıyaka tramvayının, Karşıyaka ve Konak tramvayının temeli Karşıyaka'da atıldı. Bayındır Çiçek Festivali'nde sözleşmeli üretim çiçek alımı yapıldı. Buca Kasaplar Meydanı'nın temeli atıldı. Berge, Bergama Belediye Spor, Bergama Belediyesi ile yaptığımız Bergama Belediye Spor Akademisi'nin açılışı yapıldı. Karabağlar Belediyesi ki ciddi destek verdik. Karabağlar Belediyesi'nin hizmete açılımı gerçekleşti. Gaziemir Ataevi ki binayı Büyükşehir Belediyesi verdi. Gaziemir Belediyesi ile beraber bunun açılışı gerçekleşti. Bademli Fidancılık Kooperatifi ile sözleşmeli alım gerçekleşti. Tire Süt Kooperatifi ile yine sözleşmeli alım gerçekleşti. Gaziemir Sarnıç'ta çok amaçlı spor salonunun temeli atıldı. Çiğli'de gerçekleştirdiğimiz çok amaçlı spor salonu hizmete alındı. Bugün de Menemen'de Menemen Şehit Kubilay Köprülü Kavşağı'nın bağlantı yolları ile birlikte açılışını gerçekleştiriyoruz. Yarın Seferihisar'da Seferihisar Kültür Merkezi'nin ve çevre düzenlemelerinin saat on ikide açılışını gerçekleştireceğiz.
yirmi beş Mayıs'ta Foça Bağarası Kültür Merkezi'nin açılışını gerçekleştireceğiz. yirmi altı Mayıs'ta Kiraz İğdeli'de, Kiraz'da İğdeli Kooperatifinden yine sözleşmeli alımı gerçekleştireceğiz. Bugün Yarımada Projesi kapsamında dün fidan dağıtıldı. Pazartesi günü yine Yarımada Kalkınma Projesi, Kırsal Kalkınma Projesi kapsamında koyun ve keçi dağıtımı yapılacak. Salı, çarşamba günleri kovan, petek ve arı dağıtımı yapılacak. Çalışmalarımız bu şekilde devam ediyor. Kamulaştırma bedeli ile birlikte projenin maliyeti yedi milyon liradır. Ben de bugün konuşmamı kısa tutmak istiyorum. Yalnız her gün kürsüden inerken ben artık siyasi konuşma yapmayayım diyorum. Her sabah arabaya bindiğimde, gazetelere baktığımda, haberlere baktığımda, akşam televizyonu izlediğimde konuşmak zorunluluğunda kalıyorum. Diyarbakır Milletvekili Cuma İnan İzmir'e gelmiş. Burada hemşerileriyle Adalet Kalkınma Partisi'ne oy istemiş, çalışma yapmış. En doğal hakkıdır. Ona diyecek bir şey yok. Ondan sonra da ayrılmış ve yirmiye yakın tweet, at- tweet atarak İzmir'i eleştirmiş, İzmir'i hırpalamaya çalışmış. Onlara da kabul. İzmir'in yaşam biçimine el atmış. İzmir'e, İzmirli hemşerilerimize haşhaşi demiş. Değerli arkadaşlar, İzmir'e Adalet Kalkınma Partisi yönetimi tarafından çok çok sıfatlar eklenmeye çalıştı. Çok sıfatlar. Onları hepiniz biliyorsunuz. Faşist İzmir denildi.
İnancı zayıf İzmir denildi. Gavur İzmir deme, demek ima edildi. En son bomba, en son bomba bizi haşhaşi yaptı. Tüm İzmirli hemşerilerimizi esrarkeş yaptı. Değerli arkadaşlar, bu ne biçim zihniyettir? Bu ne biçim İzmir'e bakıştır? Bu ne biçim değerlendirmedir? Bu ne biçim siyasettir? Ben dün akşam duyduğumda, baktığımda gerçekten kanım dondu, dondu. Çok ayıp diye bir tweet atmak zorunda kaldım. Başka nitelikler de yüklediniz. En son bu nitelemeniz İzmir için, İzmirliler için çok ayıp dedim. Siyaset adam gibi efendice, etik kuralları, kimsenin işine, gücüne, ahlakına, çoluğuna, çocuğuna laf atmadan, kimsenin yaşam biçimine, inancına, ırkına, diline dinine laf atmadan kendi yapacağını, hizmetlerini söyleyerek yapılacak bir iştir. Ve eğer adam gibi yapıyorsan, eğer sadece ve sadece ülkeni ve insanını düşünüyorsan, genel siyasetçi olarak tüm ülkeyi yetmiş sekiz milyonu birden düşünüyorsan, yerel siyasetçi olarak, yerel siyasetçi olarak Büyükşehir Belediyesi dört milyon yüz elli bin tüm İzmirli'yi aynı nazardan düşünüp, aynı nazardan bakıp hizmet ediyorsa, Tahir Şahin Belediye Başkanımız gibi yüz elli bin kişiyi aşkın Menemen'de herkese, köylüsüne, kentlisine ayrım yapmadan bir nazardan bakıp hizmet ediyorsa, siyaset ulvi bir görevdir. Ulvi bir görevdir. Ama siz siyaseti her türlü ticarete, her türlü siyaset dışı, hizmet dışı işlere alet ederseniz, siyaset kurumu kirlenir. Siyaset kurumu kirlenince sağlıklı insanlar siyasetten kaçar. Sağlıklı insanlar siyasetten kaçar. Korkurur, korkutur, sindirirseniz o zaman ülkeyi sağlıksız insanlar yönetir. Sağlıklı, sağlıksız insanlar yönetirse ne olur? İşte böyle Ta Diyarbakır'dan gelir bir kendini bilmez milletvekili İzmirli'ye haşhaşi der. İzmirli'nin yaşam biçimine saldırır. Değerli arkadaşlar, şimdi Menemen Belediyesi, foto diğer bütün belediyeler yolları temizlemese, çöpleri almasa iki gün şehir kire, kire gider. Büyükşehir Belediyesi ana arterleri süpürmese şehir kirlenir. Körfez iki tane süpürge aracıyla her gün gün ışımından gün batımına kadar süpürülüyor. Ama belli yerlerde, kuytu yerlerde dalgayla beraber, rüzgarla beraber belli yüzen, işte atılan naylonlar vesaireler köşelerde toplanıyor. Onu da arkadaşlarımız, gezici ekiplerimiz oralardan topluyorlar. Bu İzmir Körfezi'nde her canı sıkılanın gidip o kuytu yerlerde fotoğraf çekeceği bir olaydır. Dün de böyle bir fotoğraf çekilmiş. Onlar temizlenmeden önce Körfez'de yüzecekti, bilmem neydi vesaire diye e, il başkanı tweet atmış. Sen onu atacağına, onu atacağına, sen İzmirli'nin il başkanı olarak İzmirli'ye haşhaşi diyenin peşine takılacaksın. Onun hesabını soracaksın. Onun hesabını soracaksın ki senin İzmir'de yaşadığın, İzmirli olduğun, İzmir yaşam biçimini sindirdiğin ve İzmirli'ye saygı duyduğun belli olsun. Ona göre de gidip oy isteyeceksin. Gündemi değiştirmek için klasik e, e, Körfez'in kıyısında biriken, belki de senin <laughs> adamlarının attığı bir manipülasyonla İzmir'e haşhaşi diyen kendini bilmez adamın da bu davranışını örtbas edemezsin. Kimse bunu sana örtbas ettirmez. Onun için değerli arkadaşlar, sevgili hemşerilerim, uyanık olalım. Uyanık olalım ki ülke aydınlığa çıksın. Uyanık olalım ki ülkenin gelir dağılımı düzelsin. Uyanık olalım ki tarım desteklensin.
Mutlaka ve mutlaka Türkiye tarımı desteklemek zorundadır. Bunun Türkiye'de öncüsü arazi yollarının asfaltlanmasından anlaşmalı üretime varıncaya kadar daha birçok projemiz geliyor. Şu anda on beş tane bilim insanı Gediz yani Menemen ve Bakırçay'da çalışmalarını bitiriyor. Ondan sonra belediye başkanlarımızla birlikte, tarımcılarımızla birlikte, hayvancılarımızla birlikte oturup hangi projenin daha çok işlerine yarayacağını konuşup onları aynı Yarımada'da olduğu gibi, aynı e, Küçük Menderes'te olduğu gibi destekleyerek burada da yani kentin kuzeyinde Gediz ve Bakırçay Havzası'nda da buradaki köylerimizde, ilçelerimizde de tarımın kalkınması için projelerimizi gerçekleştireceğiz.
Geçireceğiz birlikte. Evet, değerli milletvekilimiz, değerli belediye başkanlarımız ve değerli protokolümüzü bir kez daha buraya davet ediyoruz. İşte Menemen'in iki yakasını buluşturuyoruz. Menemen'in iki yakasını buluşturuyoruz. Birazdan değerli protokol. Birazdan değerli protokol.
Geliyor. Arabalar geliyor. Evet. Ben biliyorum.